Selam arkadaşlar. Bugün sonoyuncu Türk sunucusuna nasıl giriş yapılır onu öğreteceğim. Şimdi ilk önce buraya sonoyuncu yazıyoruz. Sonoyuncu nokta com nokta tr diye bir şey gelecek. Buradan kayıt ola tıklayacağız. Sizin hesabınız yoksa benim hesabım yok. Kayıt olacağız. Şimdi şey yapıyoruz. Şimdi buraya istediğiniz bir oyuncu adı yazabilirsiniz. <laughs> Şaka şaka. Ee, neydi? Böyle şey içermemeli. Şöyle. E-postanızı girecekse ondan onay kodu alacaksınız. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on altı. Şifrenizi yeniden yazın. Böyle. Yeniden yazacaksınız arkadaşlar. Buradan onay kodu alacaksınız. E-posta doğru olmalı. Kurallara göre ilerleyeceksiniz. Bunu kabul edelim. Hmm. Şu olur.
Böyle kayıt olacağız. Eskisini giyeceğiz. Evet. Şöyle hizmetleri kabul edeceğiz. Hizmet şartlarını. Şöyle. Ne? Şifremi az önce şey yapmadım mı? Zaten arkadaşlar mesela uzatmayalım. Şimdi siz buraya kayıt olduğunuzda zaten benim hesabım var. Kayıt olduğunuzda şimdi sizi böyle bir yere götürecek. Burada orada giriş yaparken girdiği ama onay kodu geliyor. Ha, doğru. Şuradan Gmail'ı açayım. Şöyle şey yaptığımızda falan böyle onay kodu gelecek. Böyle giriş yaptığımızda böyle sonuncu yazayım. Hı. Ne diyor? Şöyle bir şey geliyor. E-postanızı doğrulayacaksınız buna tıklayarak falan. Buna tıklayarak doğruladıktan sonra şimdi isminizi giriyorsunuz. Benim hesabım var. Böyle giriyoruz. Şimdi buraya Böyle giriş yapacaksınız. Ve arkadaşlar girişiniz oluştu. Buradan oynaya tıklayacaksınız. Oynaya tıkladıktan sonra siz macOS mu oynuyorsunuz, Windows mu? Siz Windows olsa indireceksiniz. Zaten bende indirilmiş. Şöyle geliyoruz. Açacağız arkadaşlar o dosyayı. İndirdikten sonra kurulumunu yaptıktan sonra açacağız. Böyle giriş yaptığımız o şeyle yeniden gireceğiz. Şifreyle falan arkadaşlar. Bu video işinize yarayabilir. Arkadaşlar. Arkadaşlarınız zorluk mu çekiyor? Ona gönderebilirsiniz videoyu, paylaş, paylaşabilirsiniz. Şurada bir tane olacaktı. Üf. Her yer dolu. Açacaksınız. Açacağız şimdi. Açın, açılınca bir ekran gelecek. Şimdi o ekranda şey yapacak. Üstte isim yazacak. Altta şifre. Orada giriş yaptığınız isim ve şifreyi yazacaksınız. Onayladığı isim ve şifreyi. Ve oradan giriş giriş yap. Yani turuncu bir buton var. Ona tıklayacaksınız. Sonra altta oyna diye bir tuş var. Böyle yeni bir ekran gelince. O turuncu böyle giriş yapma, turuncu yapma sekmesi var ya, orada onun altından turuncu bir şey var. <laughs> Bak böyle. Şimdi böyle giriş yap, böyle şey yapacaksınız ikisini. Böyle bir şey var. Şifrenizi şifrenizi gireceğiz. Böyle sizde sıfırdan olacak. Şimdi burada kopyala yapıştır diye bir şey de yok. Öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar kullanıcı adınıza gireceksiniz girdiğiniz. Benimki buydu. Ve şifrenize gireceksiniz. Arkadaşlar giriş yapa tıklayacaksınız. Böyle. Turuncu buton dediğim bu. Giriş yaptım ben. Böyle giriş yapacaksınız. Altta oyna tuşu çıkacak. Falan. Şöyle kapatayım. Hmm.
Böyle otursana Aybars.
Hı hı.
Çöpleri atma diyorum, sağa sola koy. Ben bunu açayım. Bunu böyle açın. O da çok havasız.
Ve şimdi giriş yapa tıklayacaksınız. Böyle oyna tuşu çıkacak burada. Oyna tuşuna tıkladığınızda sunucuya bağlanılıyor arkadaşlar. Gerçekten rehberlik bir video. Çok güzel bir video oldu. Bunun için bir like, bir abone yeter bana. Sadece bak bildirim yeter. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İndiriliyor. Sonuncu böyle bir şey geliyor. Sonra böyle sonuncu yükleniyor arkadaşlar. Böyle geliyor. Böyle yükleniyor. Sonuncu. <laughs> Şöyle bir şey geliyor. Şimdi böyle şey gel geliyor, yükleniyor. Şöyle sonuncu client'ımız şöyle. Launcher da yazsa bir şey olmaz. Client da yazsa bir şey olmaz arkadaşlar. Launcher ve client birbirine ortak bir şey ve ikisi de aynı gibi. Şimdi az önce CraftRise'ı çekmiştim bir gün. Şimdi buradan buraya gelip açıldığında sonuncu client şöyle. Şurada da sonuncu client yazacak. Minecraft bir nokta sekiz nokta dokuz yazmazsa da olur arkadaşlar. Böyle multiplayer'a dokunacağız. Burada sonuncu varsa o o gerçek şeydi. Şu I P'sini de göstereyim. Şu, şu. Don. Şimdi buraya giriş yapacağız. I P'si aynı ol olmasa da bir şey olmaz. He. Hepsi aynı. Şimdi burada girdiğimiz yazacağız. An ah yanlış girdim. Ve buradan giriş yapa tıklayacaksınız. Giriş lobiye aktarılıyor diyecek. Böyle ne şifresi diyorsanız arkadaşlar, o hesaba Google'dan giriş yaptığımız o, o hesaptaki şifre ve isim. Şimdi arkadaşlar güzel oynayın arkadaşlar. Hepinize güzel oyunlar arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Yani, dur, dur arkadaşlar, dondu dondu. Şöyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdiden diyeyim. Ee, şöyle. Videoyu gözükmeye gerek yoktu arkadaşlar. Şöyle sadece bir şey yapsaydık yeter. Oo, bu ne? Neyse arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bay bay arkadaşlar.